Merhaba sevgili terazi burçları. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, 28 Ağustos haftası burç yorumumuzu yapacağım. Siz de hazırsanız yükseleni, güneşi ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları enerjilerinizi gönderin bakalım. Bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Kupa dörtlüsü, güç kartı, değnek kraliçesi, değnek sekizlisi, kılıç altılısı, kupa kraliçesi, dünya kartı, aşıklar kartı, para kralı ve değnek onlusu. Evet sevgili teraziler, bu haftaya başlarken bir haber bekliyorsunuz siz. Yani beklediğiniz haberde bir türlü gelmemiş, böyle o kadar canınız sıkılıyor, o kadar böyle hayata küsmüş, bir şeylere canı sıkılmış, morali bozulmuş ki, moraliniz bozulmuş ki, yani artık gelmeyecek galiba bu haber veya beklediğiniz bir şey bir türlü gelmeyecek diyorsunuz. Haber mi, bir kişi mi, birinin gelmesini mi bekliyorsunuz, bir olayın gerçekleşmesini mi bekliyorsunuz? Her neyse, gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor dediğiniz zaman, ümidi vazgeçtiğiniz zaman geliyor sevgili izleyicilerim. Artık siz neredeyse böyle umudu tamamen kesmiş, vazgeçmiş zamanda geliyor ama böyle gümbür gümbür geliyor. Sizi öyle bir mutlu edecek ki, o kadar güçlendirecek.
Güç sahibi olacaksınız. Ve beklediğiniz haber hem güç verecek hem de nasıl desem size çok büyük bir desteği olacak bu gelen haberin. Ya da ne haberi ise yani iş form doldurup iş mi bekliyorsunuz? Birinden mesaj attığınızda haber mi bekliyorsunuz? Geri dönüş mü bekliyorsunuz? Veya beklediğiniz her neyse sevgili izleyicilerim sizi güç sahibi edecek bu. Ve bu güçten sonra öyle güçleneceksiniz ki harekete geçeceksiniz. Yani bir eylem yapacaksınız, bir yere gidişiniz var, bir harekete geçişiniz var, bir şeyleri toplayacaksınız, sanki bir şeyler yapacaksınız, toparlanacaksınız, kendinize geleceksiniz. Böyle kendinizi şımartacaksınız, sevdiğiniz bir eylem yapacak gibisiniz. Ve yalnız yine de askıda kalmış bazı şeyleriniz, onu düşünüyorsunuz. Şunu yapacaktım, bunu yapacaktım, şundan haber gelecekti, şununla buraya gidecektik, bununla böyle yapacaktık gibisinden bir türlü yapamadım diyorsunuz. Ve yapamadığınız konu içinde biraz üzgün üzgün gidiyorsunuz. Bu yapamadığınız şeyleri düşünüyorsunuz. Yapamadığınız şeyleri yapmaya gidiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Bu gücü elde ettiniz ya, daha önceden bir türlü o haber gelmemiş, üzülüyorum dediğiniz konunuz her neyse sanki isteklerinizi bir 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 gerçekleştirmeye yola çıkıyorsunuz. Çok da üzgün gidiyorsunuz ama daha sonra mutluluğa ereceksiniz. Bakın gittiğiniz yerde mutlu olacaksınız. Sanırım isteklerinizi gerçekleştireceksiniz. Böyle biraz duygusallık ön planda olacak. Demek ki bir ilişki olabilir. Hani ilişki illaki iki kişinin, sevgilinin, flörtün, eşin değildir sevgili izleyicilerim. Çocuğunuza da bir sevgi duyabilirsiniz. Ebeveynlerinize de bir sevgi duyabilirsiniz. Bir komşunuza da çok seversiniz, sevgi duyarsınız. Onu ziyarete gidersiniz. Yani hayatta sevdiğiniz her neyse, belki bir şehri seversiniz, o şehre gezmeyi hayal edersiniz, o şehri gezersiniz. Belki öyle bir hayaliniz vardı, hep havada kaldı. Yani havada kalan her neyiniz varsa onları bir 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 yerine getireceğiniz gözüküyor. Kendi dünyanızı böyle şen şakrak yapacaksınız. Aşkla, mutlulukla, çocuklarınızla, torunlarınızla, ebeveynlerinizle artık ailecek böyle bir gündeminiz var. Mutlu olacağınız, kendi dünyanızda böyle mutlu olacağınız, huzurlu olacağınız bir hafta gözüküyor. Yalnız bir şeye de başlayacaksınız ama sanki hani ben komşu falan diyorum ama daha çok aşk da gözüküyor. Sanki hayatınıza bir ilişki alacak gibisiniz, aşk alacak gibisiniz. Belki çocuklarınızı alacaksınız hayatınıza. Dünyaya daha sıkı sıkı sarılıp dört elle sarılacağınız, böyle mutlu olacağınız bir gündeminiz konuda. Ama neye başlıyorsanız, ne yapıyorsanız, birlikte bir yaşantınız olacaksa çocuklarınızla veya aşkınızla, ailenizle, eski evliliğinizle yeniden birleşebilirsiniz. Onu düşünecek olabilirsiniz. Birleşme de gözüküyor. Ayrıysanız tekrardan birleşme gözüküyor.
Ya da uzak bir yere gittiyseniz başka bir şehre, orada aşkla yapacağınız bir işiniz olabilir. Yeniden bir aşka başlayacak olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi çocuklarınızla birlikte yaşayacağınız olabilir ama bir yıllık sapasağlam böyle getirisi yüksek, sevgiyle, aşkla yapacağınız bir iş olabilir veya bir ilişki olabilir ama sapasağlam sevgili izleyicilerim. Her neye başlıyorsanız böyle dünyanıza alacağınız bir şeyler var. Dünyanıza girecek bir konu var, bir gündeminiz var, bir hikayeniz var sizin. Bir bakın bakalım hayatınızda çocuklar mı girecek, torunlarınız mı, bir sevgili mi, bir aşk mı, eski ayrıldığınız bir eşiniz mi? Her neyse o kadar şanslısınız ki bakın sapasağlam böyle ayağınızın yere sağlam basacağı, daha çok böyle mutlu olacağınız, bolluğun, bereketin, huzurun geleceği bir gündeminiz konu olacak. Ama çok fazla sorumluluğunuz var sevgili izleyicilerim. O kadar çok şeyle uğraşıyorsunuz ki. Yani biraz tükenmişlik sendromuna gelmiş gibisiniz. O kadar çok şeyle uğraşıyorsunuz ki belki çocuklarınızla, belki ailenizle, belki eşinizle, belki sınavlarınız var. Belki çalışıyorsunuz, bir yandan işiniz var. Belki ebeveynlerinizin sorumluluğunu aldınız. Ama severek yapıyorsunuz bu sorumluluğu. Zorla değil. Siz bile isteye yapıyorsunuz. Herkese yetişmeye çalışıyorsunuz. Her şeye yetişmeye çalışıyorsunuz. Bazı konularda bu konular biraz hani üzerinize yük yapmış diyor kartlarımız. Tamam, sapasağlam bir şeye başlayacaksın ama sorumluluğun hepsine yüklenme. Eğer böyle bir aile birleşimi gibi bir şey varsa, hani çocuklarınızla yaşayacaksanız veya siz çocuksunuz, annenizle, babanızla, ebeveynlerinizle yaşayacaksanız bütün sorumluluğu üstlenmeyin diyor. Paylaşın. Bak yoksa önünü göremezsin. O sorumluluğun altında ezilirsin. Paylaş diyor. Eğer böyle bir hayatınız, hikayeniz varsa sorumluluğu paylaşın diyor. Yoksa sizde hastalık derecesine gelebilir. Tamam, gönüllü yapıyorsunuz, isteyerek yapıyorsunuz, isteyerek veriyorsunuz her şeyi ama ölçülü davran diyor. Yoksa kolun ağrır, belin ağrır, ayak bileğin ağrır, sırtın ağrır, omzun ağrır, başın ağrır, boynun ağrır. Omuzlarına çok fazla yük binecek diyor. Biraz ölçüyü kaçırma, dengede ol, o zaman daha mutlu olursun. Her şeyi daha sevgi dolu yaparsın. Bir şeylere dört elle sarılmayın, olur mu sevgili izleyicilerim? Bütün sorumluluğu almamaya çalışın. Eğer böyle bir hikayeniz varsa. Yoksa hayatınızda çok güzel iş konusuysa aşkla yapacaksınız. Bir kişi alacaksınız, partner alacaksanız aşkla yapacaksınız ama dediğim gibi dengeyi sağlayın, olur mu? Çok güzel şeyler gözüküyor. Hani sapasağlam. Yapacağınız, başlayacağınız şey sapasağlam. İlişki, iş, proje, her neyiniz varsa sağlığınızdan olmayın, olur mu sevgili izleyicilerim?
Yoksa her şey havada kalabilir diyor. Sağlığınızdan olursanız her şeye yetişeceğim, her şeyi yapacağım derken hiçbir şey yapamayabilirsiniz diye uyarmış sizi. Herkes sorumluluğunu paylaşsın. Madem böyle birlikte yaşayacağınız bir şey olacak veya birlikte yapacağınız ortaklık bir iş olacak. Herkes kendi payına düşeni alsın. Herkes sorumluluğunu bilsin diyor kartlarımız sevgili izleyicilerim. Bütün sorumluluğu almamaya çalışın. Çok konuştum galiba ama kıyamadım birden. Çok fazla ağrılarınız olabilir. Evet. Ateş Kraliçesi kanatlarını açarak uç, kabiliyetinin farkına var. Bağımsızlık ve yaratıcılığını savun demiş. Evet, bir konuda artık harekete geç artık diyor. Kanatlarını açarak uç. Kendi kabiliyetinin de farkına var. Bağımsızlık ve yaratıcılığını savun. Yani kendi kabiliyetinin üzerine, kendi yeteneğinizin üzerine diyor artık bir şeylerin farkına var ki artık başla demiş. Bir şeylerin farkına var, başla. Toprak Kralı başarılı bir zaman sana sunulan fırsatları güvenle kabul et, tuttuğunun altın olması. Demek ki yapacağınız her şey çok başarılı olacak. Tuttuğunuz hangi işe sıkı sıkı tutunduysanız, hangi düşünce, hangi iş, aşk mı, iş mi, her konuda yani bu yaptığınız bir proje ise, bir iş konusuysa, ortaklık işse ya da kendi işinizse ya da başka bir yurt dışında veya şehir değişikliği yapıp da orada bir işe başlayacaksanız yapacağınız her şey çok başarılı olacak ve eline dokunduğun her şey altın olacak diyor sevgili izleyicilerim. Bu fırsatları sakın kaçırma. Sana bu sunulan fırsatları güvenle kabul et diyor. Konuşamadım bugün. <laughs> Denge, bakın denge demiştim, denge. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle demiş. Evet bakın mükemmel zamanlamayı bekle diyor. Kendi başına uğraşma, kendi başına didinme. İşbirliği, seninle sadakatle çalışacak, işbirliği yapacak birini bul. Dengeli ve ılımlı ol demiş. Karşınızdaki seçeceğiniz her kimse iş arkadaşınız olabilir, kendi işiniz olup da ortaklaşa bir iş yapacak olabilirsiniz. Dengeyi sağlayın, birbirinize karşı ılımlı olun, sadakatle işbirliği yapın ve bunun için de kendinizi dengeye almayı mutlaka unutmayın. Mükemmel zamanlamayı bekleyin. Yani mükemmel zamanlama nedir? Kendinizi dengeye aldığınız zaman, ben hazırım dediğiniz zaman artık o mükemmel bir zamandır. Çünkü bütün eğer ki işbirliği yapmazsan, sorumluluğu kendin alırsan hasta olacaksın diyor. Sağlığından olacaksın diyor kartlarımız sevgili izleyicilerim.
Evet, bu haftaki açılım böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım da sizin hikayelerinizden biridir ve size bir faydası dokunur. Bir öngörüde bulunur kartlarımız. Evet, sizleri çok seviyorum ve beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu hikaye kiminse de benim hikayem diye yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü alttaki yorumlarınızı gördükçe kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görüyorum. Ben de mutlu oluyorum sizlere faydam olduğu için. O yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi benden esirgemeyin, olur mu sevgili izleyicilerim? Evet, sizin o güzel kalbinizden öperek sevgiyle uğurluyorum. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili teraziler.